Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Evet. Tek tek resim göstereceğim. Ben iki videoda da her videoda da bunu göstereceğim diyorum.
Evet.
Hatta izlemişsinizdir herhalde. Sen de izledin değil mi? Eslem'le kargo açmıştık ve onu da söylemiştim. Şimdi ilk bunu gösterebilirsin. İçindeki resmi de gösterebilirsin. Şimdi içinde böyle bir tane şey çıktı. Çerçeve. İçinde de yirmi dört tane şey var.
Fotoğraf.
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 Bu içindeki fotoğrafı göster aşkım.
Nehir'e yeni şapka yaptırdım.
<laughs>
on beş lira.
Bu göster bu fotoğrafı şimdi.
<laughs> Şimdi arkadaşlar böyle bir e, hangisiydi, adı neydi? Teyzenin mi neydi?
Nurda ay te, e, Çilem ablam.
Çerem ablamsıyla çekin.
Tam Nurdan teyzemsin.
Nurdan teyzesine çektiği bu diye fotoğrafı var. İşte neyse. Sıra sende.
Biz çerçeveyi boş bırakalım. Şimdi sıra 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 sıra.
Ha, sen de göster. Ben bunu göstereceğim. Arkadaşlar bakın bakın bakamıyorsunuz. Hemen geçiyorum.
Bir tane arka, dörtlü arkadaşımın en iyi arkadaşımızın en iyi arkadaşımın resmi var. Bu ben, bu Miray, bu Zehra, bu Efruz. Böyle böyle bir tane fotoğraf.
Şimdi bunu da gene arkadaşlar gösteri yapıyorlardı galiba. Öyle çekindikleri fotoğraf var.
Hmm.
var.
Göster. Şöyle göstereceksin. Şimdi sıra bende. Bu da doğum günümde, çok doğum günümde çekindiğim video var. on yaşındayım. on yaşındayım, ne alaka ya? on yedi yaşındayım. Burada şu an on yedi yaşında gibi gözükmüyorum ama on altıydım, on yediye geldim.
Ben küçüğüm.
Şöyle
Ben bundan küçüğüm, on dört yaşındayım.
çok çok küçük gözüküyorum. Acayip küçük gözüküyorum. Sayılmaz. Bunu göster.
Neyse arkadaşlar ben gösteriyorum. Böyle çekindikleri, bakın şu birine sarılan Nehir. Bu arada arkadaşlar o gerçekten on yedi yaşında gibi durmuyor ama gerçekten on yedi yaşında.
Verdim.
Ben de on dört yaşındayım. Ben küçük.
Çok küçüksün.
üç yaş büyük.
Çok küçük gözüküyorsun şu an kamerada. Böyle arkadaşlar.
Ben beş yaşındayım.
<laughs> Dur. Yapma ya, yapma. Evet. <laughs> Böyle bir tane fotoğrafım yine doğum günümde.
Gözlü de bu.
<laughs> Ha, bu resmi yok.
Gözlü. Neyse happy birthday. Bir tek.
Bu, ben bununla devam edeceğim.
Kim bu? Teyzesi ve
Hayır. Ahmet abim, Sena yengem.
Ahmet ve Sena yengesiyle çekindiği fotoğraf.
Aa, hep doğum gününe gidiyoruz. Aa, benim Bünyamin abimle çekindiğim fotoğrafım.
Bünyamin abini biliyorum.
Doğum günü geçelim artık.
Hadi ya.
E, göstersene, ben gösterdim ya.
Ben de göstereyim, bana fotoğraf ver o zaman. Bu da onun doğum gününde çektiği fotoğraf. Hatırladım kanka, sen de bak sen küçüktün. Yani böyle gene küçüktün orada yaşlarına. Böyle bize bir şey giydirmişlerdi. Onun bende kendi telefonumda fotoğrafı var. Böyle kına giyerken gelin bir şey giyiyor üstüne kırmızı. Bize giydirmişlerdi, hatırladın mı?
Evet.
Dolanıyorduk, oyunlar oynuyorduk. Ablam da vardı orada hatta.
Sıra bende. Sena yengem ve Aysu ablam, abimin kız arkadaşı Bünyamin abim.
Şunu göstereceğim ben.
Hatta onunla da video gelmişti. İzleyenler bilir. Şöyle gördüğünüz gibi onunla da fotoğraf.
Ve doğum günde hep kız doğum günü kutluyor. Biz bazen kutlamıyoruz bile.
İkinci doğum günüm benim çok kötü geçmişti. Bu da canım öğretmenim. Dördüncü sınıfta.
Ama ayrıldınız mı maalesef? Ayrılık geldi başa.
Dört tane, bir tane doğum, doğum günü ya da üç, dört, <gasps> beş tane doğum günü şeyi var.
Böyle fotoğrafları var.
Ee, şu mavi üstlü giyen annem, şu Sena yengem, şu Nurdan teyzem. Zaten şurada da Nurdan teyzemin evine gitmiştik. Çok güzel ormanlı iki katlı. Onu şöminesinde çekmiştim.
Kanka sana bu arada kötü bir haberim var. Video çektikten sonra sana söyleyeceğim onu.
Hmm, tamam. Ee, işte böyle fotoğraf çekilmiştim. Ee, sen al.
Bu da sülalecek şey Bünyamin abisi, sevgilisi mi?
Aysu. Ahmet abim.
Ahmet abi kendisi, Sena yenge, bir de annesi böyle.
Sena yengem, annem. Bu da babamın...
Ben niye gözükmüyorum arkadaşım?
Aşkım sen hiç fotoğraf çekilmedik. Ee, şunu sen al. Şimdi göstereceksin. Ee, babamla babamın doğum günüydü. O yüzden fotoğraf çekildi. Ben onu öpüyorum yanaktan yanaktan. Babam bu videoları izliyor bu arada.
Yanlış yanlış.
Annem de biliyor, abim de biliyor.
Neyse arkadaşlar, bir de onun böyle bir fotoğrafı var.
Tek tek.
Merak etme.
Yapma bak öyle şeyler. on sekiz yaş üstü olur. Bunu ben göstereceğim ablamla. Bunu sen göster. İlk önce ben göstereceğim. Ee, bu benim e, yuvadaki ablam. Küçüklüğümüz. Ne yapıyorsun? Niye böyle, böyle, öyle yapıyorsun? Göster.
Bu da oyuncak almış. Hmm, yapıyor böyle. O fotoğrafı var. Hediye vermişler. Almışlar.
Yüz çevirme akımı. Ee, sonra babamın
O da gözlüğüyle uyuyan Nehir böyle.
<laughs> ee, babamın doğum günü pastasını yapmıştım.
Kız ben fotoğrafı var.
Hep doğum gününe yeter artık. Ee, o yüzden poz veriyorum. Kendi havada bir bok sana onu.
Evet, tanıyorsun gerçekten. Arkadaşlar bu kız ne çok doğum günü kutluyor. Bir de her doğum günü aynı kıyafetleri giyiyor.
E kankacığım yeni kıyafet alacağız.
Buldum. Kanka onu ben göstereceğim.
Şöyle fotoğrafımız var annemle.
Göster.
Arkadaşlar. Saçı kıvırcık, örgülü açtı galiba. Böyle annesini, kaç, kimin fotoğrafı? Annesi öyle fotoğrafları var böyle. Ne oldu kanka, sen ne yapıyorsun?
Sonra Sena yengemle ve Nurdan teyzemle fotoğraf çekindik ve son videom.
Hmm. Onun annesi yok muydu orada?
Son videomla alakalı. Resmi.
Hadi bir poz verelim.
Poz verelim. Çekeyim. Geldim anne. Tamam. Bekle. Tamam arkadaşlar, videomuza like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yani bildirimleri açmayı, yorum atmayı. Bu arada arkadaşlar e, abone olmak bedava, bildirimleri açmayı, yani
Ding dong. Ding dong.
bay bay.
Bye bye.